Sağlıkta güvenin adresi. Büyük Anadolu Hastanesi. Önce sağlık sloganıyla hizmet hayatına başlayan Büyük Anadolu Hastanesi, kendini sürekli yenileyerek sağlıkta huzur ve güvenin ilk adresi olmuştur. bin dokuz yüz doksan yedi yılında Samsun'un ilk özel hastanesi olarak kurulan Büyük Anadolu Hastanesi, insan sağlığını her şeyin üstünde tutan hizmet anlayışıyla kısa sürede bölge halkının güven ve takdirini kazanmıştır. Bilgili, özverili ve güler yüzlü ekibiyle hastalarını karşılayan Büyük Anadolu Hastanesi, ileri teknolojiyle donatılmış yaklaşık yedi bin metrekarelik kapalı alana sahip iki ayrı binasında on iki farklı branştaki uzman hekim kadrosuyla verdiği poliklinik hizmetlerinin yanında laboratuvarı, her türlü açık ve kapalı ameliyatın yapıldığı ameliyathaneleri, dahiliye, kardiyoloji ve cerrahi yoğun bakım üniteleri, doğumhanesi, yeni doğan bebeklere en sağlıklı ve hijyenik ortamın sunulduğu yeni doğan ünitesi, yirmi dört saat acil servis ve ambulans hizmetleri, görüntüleme merkezi ve sahip olduğu yüksek yatak kapasitesiyle yıllardır Samsun ve bölge insanının hizmetinde olmuştur. Hasta kabulden başlayıp taburcu etme işlemlerine kadar ki her aşamada hasta memnuniyetini vazgeçilmez amaç edinen Büyük Anadolu Hastanesi, T S E, I S O dokuz bin bir iki bin kalite sistemini uygulayarak hastalarına her zaman rahat ve güvenli bir ortam sunmaktadır. Bölge halkının beklentilerine en üst seviyede cevap veren Büyük Anadolu Hastanesi, kaynakları etkin şekilde kullanarak modern teşhis ve tedavide sürekli gelişimi ve devamlılığı sağlamayı başarmış bir kuruluştur.
Hasta haklarına her zaman öncelik veren Büyük Anadolu Hastanesi, Sosyal Güvenlik Kurumu, özel sigorta kurumları ve bankalarla da anlaşma sağlayarak tıbbın en modern imkanlarını en ekonomik şekilde sunmaktan mutluluk duymaktadır. Bölgede en çok rastlanan sağlık problemlerini istatistiksel verilerle tespit eden Büyük Anadolu Hastanesi, bu sağlık problemlerini giderecek ilgili branşların Samsun'a getirilmesinde de öncü olmuştur. Büyük Anadolu Hastanesi, Samsun'a yapacağı yeni yatırımlarıyla bölge halkına çok daha kaliteli hizmetler sunmayı hedeflemektedir. Sağlık kenti olma yolunda ilerleyen Samsun'a dünden bugüne pek çok yenilikler kazandıran Büyük Anadolu Hastanesi, insana ve topluma karşı sorumluluk bilincine sahip üstün nitelikli ekibiyle ve sahip olduğu teknolojik yenilikleriyle bugün olduğu gibi gelecekte de sağlıkta huzur ve güvenin ilk adresi olmaya devam edecektir. Büyük Anadolu Hastanesi. Sağlıklı bir yaşam için yanınızdayız. Samsun'un ilk özel hastanesi olma özelliğini taşıyan Büyük Anadolu Hastanesi, on iki farklı branştaki uzman hekim kadrosuyla sağlıkta güven ve huzurun ilk adresi olma yolunda emin adımlarla ilerlemektedir. Büyük Anadolu Hastanesi'nin acil servisi, sağlık sorunlarına anında müdahale edilebilecek bir donanıma sahiptir. Acil servis hizmetleri, laboratuvar çalışmaları ve ambulans hizmetleriyle de desteklenmektedir. yirmi dört saat hizmet veren ambulans ve acil servis ekibiyle ani gelişen vakalara hızlı bir şekilde müdahale edilerek hastanın en uygun koşullarda hastaneye intikali sağlanmaktadır.
Büyük Anadolu Hastanesi'nin kardiyoloji kliniğinde kalp sağlığı ile ilgili tüm poliklinik hizmetleri verilmektedir. Ayrıca deneyimli kardiyoloji hekimlerinin gözetiminde en modern cihazlar kullanılarak bütün test ve tedavi uygulamaları da yapılmaktadır. Sürekli gelişen teknolojiyi yakından takip eden hastanenin diğer bir branşı da beyin cerrahisidir. Özellikle bölgemizde sıkça görülen bel ve boyun fıtığı tedavisinde en gelişmiş yöntemler kullanılmaktadır. Beyin tümörü ameliyatlarının da gerçekleştirildiği Büyük Anadolu Hastanesi'nin beyin cerrahisi kliniğinde her türlü travma ya da yaşlılığa bağlı kompresyon fraktürlerine, sinir sıkışmalarına, kafa travmalarına, çocuklar için doğumsal anomalilere, kafatası gelişimi anomalilerine de başarılı bir şekilde müdahale edilmektedir. Genel cerrahi kliniğinde her türlü kapalı ve açık ameliyatlar yapılmaktadır. Mide, bağırsak, karaciğer, pankreas ve meme kanseri gibi birçok kanser ameliyatları ve tek delikten yapılan iz bırakmayan S I L S teknolojisi sayesinde bölge insanımız bu alandaki hizmetleri metropol kentlerden satın alma gereksinimi duymamaktadır. Dahiliye kliniğinde tansiyon ve şeker hastalıkları, karaciğer, mide ve bağırsak sistemi hastalıkları, kronik bronşit ve bronşiyel astım hastalıkları, check-up ve konsültasyon, obezite tedavisi ve böbrek hastalıkları ile ilgili gerekli müdahale ve tedavi uygulamaları uzman hekim kadrosu tarafından en modern aygıtlarla yapılmaktadır. Büyük Anadolu Hastanesi Kadın Hastalıkları ve Doğum Ünitesi, modern teknolojik donanıma ve son derece hijyenik bir ortama sahiptir. Uzman doktorların ve yardımcı klinik personelinin hizmet verdiği doğumhanesinde normal, sezaryen ve ağrısız doğumların gerçekleştirilmesinin yanında her türlü gebelik takipleri, jinekolojik rahatsızlıkların teşhis, tedavi ve takibi de özenle yapılmaktadır. Büyük Anadolu Hastanesi'nin Yeni Doğan Yoğun Bakım Ünitesi, bebeklerin takibi için özel küvezler, özel bakım yatağı, fototerapi, sarılık tedavi cihazı gibi özel cihazlarla donatılmıştır. Yeni Doğan Yoğun Bakım Ünitesi'nde bulunan modern cihazlar sayesinde riskli gebelik, erken doğum eylemi, takip ve tedavisi, üç boyutlu ve dört boyutlu ultrasound takibi, üçlü tarama testleri, prematüre bebeklerin takibi de güvenle yapılmaktadır. Büyük Anadolu Hastanesi Göz Sağlığı Merkezi'nin göz muayeneleri ve cerrahi girişimleri alanında uzman olan hekimleri tarafından en son teknolojiyle donatılmış ortamlarda detaylı bir şekilde ve büyük bir titizlikle yapılmaktadır.
Bilgisayarlı göz muayenesi, fako yöntemiyle katarakt tedavisi, göz anjiyosu, göz tansiyonu ölçümü ve tedavisi, gözyaşı kanalı tıkanıklığı tedavisi, şaşılık tedavisi, görme tembelliği erken tanı ve tedavisi, retina ve üveit hastalıkları tedavisi, göz kapağı şekil bozuklukları tedavisi, alerjik göz hastalıkları tedavisi, diyabete bağlı göz hastalıkları tedavisi, miyop, hipermetrop ve astigmatizm teşhis ve tedavisi başarıyla gerçekleştirilmektedir. Kulak Burun Boğaz Kliniğinde son derece hassas cihazlar yardımıyla gerekli müdahale ve ameliyatlar yapılmaktadır. Fonksiyonel ve estetik burun ameliyatları, bademcik ve geniz eti ameliyatları, horlama ve radyofrekans cerrahisi, ses kısıklığı tedavisi, endoskopik sinüs cerrahisi, işitme bozuklukları tedavisi, kulak zarı ameliyatları, baş dönmesi ve baş ağrıları teşhis ve tedavisi ile birlikte odyometri cihazı ile işitme testleri de yapılmaktadır. Çocuk hastalıkları kliniğinde ise sıfır on altı yaş arası tüm çocuk hastaların takip ve tedavisi yapılmaktadır. Çocuklarda acil ve yataklı tedavi, bebeklik ve çocukluk aşılarının takibi ve uygulanması, ateşli ateşsiz havale tedavisi, alerji ve astım tedavisi, bulaşıcı hastalıkların teşhis ve tedavisi, check-up programları yapılmaktadır. Yine Büyük Anadolu Hastanelerine en çok başvurulan bir branş olan ortopedi kliniğinde menisküs ve diz içi bağ yaralanmaları tedavisi, diz ve kalça protezi ameliyatları, her türlü kırık ve çıkıkların cerrahi tedavileri, doğuştan kalça ve ayak anomalilerinin tedavisi, kas, tendon ve bağ yaralanmalarının tedavisi, kemik ve yumuşak doku tümörlerinin cerrahi tedavisi, kemik ve yumuşak doku enfeksiyonlarının tedavisi, metabolik kemik hastalıklarının tedavisi başarıyla gerçekleştirilmektedir. Üroloji kliniğine başvuran hastaların muayene ve ameliyatları ileri teknolojik cihazlar yardımıyla titizlikle gerçekleştirilmektedir. Üroloji kliniğinin taş kırma ünitesinde böbrek taşı vakaları başarılı bir şekilde tedavi edilmektedir. elli yaşın üzerindeki erkeklerde sık rastlanan vakalardan olan prostat sorununun ağrısız ve kanamasız bir yöntemle giderildiği Green Light teknolojisini ilk defa Büyük Anadolu Hastanesi Samsun'un hizmetine sunmuştur. Cildiye kliniğinde ise mantardan egzamaya, sedef hastalığından ağız, saç ve tırnak hastalıklarına, Behçet hastalığından leke, benler ve siğillere kadar tüm dermatolojik hastalıkların teşhis ve tedavisi yapılmaktadır.
Hastanenin radyoloji ve görüntüleme merkezinde ultrasonografi, mammografi, röntgen, tomografi, renkli Doppler çekimlerinin yanında indirect röntgen aracılığıyla da hastalıkların teşhisi yapılabilmekte ve uygulanmakta olan tedavilerin süreçleri izlenmektedir. Büyük Anadolu Hastanesi'nin tam donanımlı ameliyathanesinde mikroskobik, endoskopik, artroskopik ve laparoskopik operasyonları da içeren tüm kapalı ve açık ameliyatlar başarıyla uygulanmaktadır. Tüm operasyonların en hayati parçalarından olan anestezi uygulamaları, hastanenin uzman ekibi tarafından büyük bir titizlikle gerçekleştirilmektedir. Büyük Anadolu Hastanesi'nin her türlü hematolojik, biyokimyasal, mikrobiyolojik, serolojik ve hormonal testlerin yapıldığı laboratuvar ünitesi, tanı koymada ve tedaviye yön vermede hekimlerin en büyük güvencesi olmaktadır. Büyük Anadolu Hastanesi. Sağlıklı bir yaşam için yanınızdayız.